Herkes başka bir şekilde tükeniyor bu hayatta. Kimi sessizliğe gömüyor acılarını, kimi gözlerinin ardına saklıyor kırılmış düşlerini. Bir yorgunluk ruhun derinlerine işlerken, kimse görmüyor içindeki kopan fırtınayı. Gözlerde sönmüş bir ışık, dudaklarda yarım kalmış cümlelerin izi. İnsan bazen susmayı seçiyor. Çünkü kelimeler yetmiyor anlatmaya. Ve en ağır yük belki de hayat devam ederken kendine yabancılaşırsın. Bir yabancı gibi aynadaki yüzünü izlersin. Kendi sesinde bile kaybolursun. Bazen bir adım atmak bile ağır gelir. Bir nefes alırsın ama hayat ciğerlerine dolmaz. Gözlerine gülseler bile insanlar, kimse görmez o içindeki boşluğu.